Bugün elimizde kısıtlı malzemelerle ıssız bir ormanda hayatta kalmaya çalışacağız. Odun kıracağız, ateş yakacağız ve kendi yemeğimizi yapacağız. Bakalım biz mi bu meydan okumadan galip geleceğiz yoksa doğa mı?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Karşınızda ıssız orman ve Pınar ve Burak. Karşı karşıyayız şu anda.
Yani olmaktan korktuğum yerdeyim diyebilirim. Bu arada arkadaşlar ıssız orman olmasının yanı sıra bugün yaşadığımız yerde en sıcak gün. Gündüz 42 dereceyi gördük. Şu anda 37 derece civarında. Yani hem vahşi ormanla bir gün geçireceğiz. Aynı zamanda da bu sıcaklarla mücadele etmeye çalışacağız.
Evet.
Şu an bile sırılsıklamım yani.
Evet gerçekten abi sırılsıklam gözüküyor.
Sıksam su çıkacak.
Aynen öyle, terlerin böyle duştan çıkmışsın gibi aynı.
Evet. Pınar farkında mısın? Bizim için çok zor bir gün olacak.
Ya ben de farkındayım abicim. Çünkü arkadaşlar doğa dedin mi benim korktuğum şeyler başıma geliyor. Mesela sinek, böcek, akrep, at, ayı, boğa, kaplan, aslan, leopar her şey burada.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunları söyledi şu an daha çok korktum.
Aynen öyle. Bir de utanmadan şort giydik.
Artı olarak sıcak havanın en büyük sıkıntısı arkadaşlar sivrisinekler.
Heh.
Yani var ya, sivrisinek bence şu an aslandan bile daha tehlikeli.
Böyle mesela kulağında vız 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 ötecek.
Ya yapma yapma yapma.
Düşünsene.
Pınar travmaları.
Evet.
Arkadaşlar ikimiz de şort giyiyoruz. Havanın bu kadar sıcak olmasından dolayı. Yoksa pantolon giymek gerçekten çok isterdik. Zaten kalacak bir yer bulduktan sonra arkadaşlar hemen ilaçları vücudumuza sıkacağız ki sivrisinekler, böcekler gelmesin diye.
Evet abicim, hazır mısın bu yolculuğa?
Ben hazırım, artık yavaştan konaklayacak bir yer bulmamız gerekiyor.
Kesinlikle bu yükü birbirimizin sırtına taşıyacağız ve biz bunu atlatacağız.
Evet.
İnanıyorum ya.
Bence de arkadaşlar bizi zor bir gün bekliyor ama bu videoyu izlerken eğer like atarsanız gerçekten bu bizim için daha da kolaylaşacak ve çok mutlu olacağız.
Kesinlikle öyle.
Köşeye bıraktığımız eşyalarımızı alıyoruz. Kendimize kalacak bir yer buluyoruz. Hadi gidelim. Bunlar artık bence burası olabilir. Gayet güzel bir yer. Ne dersin?
Bence de artık zaten yoruldum, canım çıktı.
Buraya kurulalım gerçekten.
Burası gayet iyi. Temiz de duruyor, mis.
O zaman sandalyelerimizi açalım. Bugün tahmin ettiğimden çok daha zor olacak arkadaşlar.
Çok hani.
Gerçekten ıssız ormanın içinde hani bir yokluğun, hiçliğin içindeyiz. Bir de ekstradan bu kadar sıcak, yani daha ne olabilir derken bakalım dakika birden pilim bitmeye başladı bu sıcaktan.
Kimsecikler yok. <laughs> Ay.
Şimdi masamızı kuralım.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Efendim canım.
Hemen bacaklarımıza sıkmamız gerekiyor. Başladılar beni yemeye.
Kesinlikle bu arada hiç vakit kaybetmeyelim, hemen sıkalım. Arkadaşlar çünkü tahmin ettiğimizden çok daha burası böcek kaynıyor. Arkadaşlar bunun şakası olmaz. Burada tarantulalar falan. <laughs> Yolda gelirken gerçekten şu kadar bir örümcek gördüm.
E tabi.
Onu gördükten sonra zaten direkt sıkma kararı aldım. Bir şey söyleyeyim, burada kene de olabilir.
Kertenkele burada Bunu yeni aklına gelmesi şoka.
Var ya. Mertcan'a kalsa sıkmayalım, burada böcekler yesin bizi. Pınar hazırsan şu ağacın dibine koyduğum eşyaları yavaştan açmaya başlayabiliriz. Arkadaşlar biz şimdilik daha sandalyelerimizi koyduk. Biliyorsunuz ki burada çadır kuracağız çünkü bir gün boyunca buradayız. Ben şimdi aldığımız eşyaları yavaştan buraya getireyim, size de gösterelim bakalım neler almışız. Bugün alacağım şeyler umarım bizi burada idare eder Pınar.
Çok kötüyüm ben arkadaşlar, bakın. 1 litre. Daha bismillah yeni geldik, 1 litreyi bitirdim. Terden su oldum ki terleyen asla bir bünyem yoktur benim. Ne oldu bana hiçbir fikrim yok. Şu saçlarımı sıfıra vurasım geldi. O kadar kötüyüm.
Evet, aldığımız eşyaları getirdim. Gel Pınar oturalım, yavaştan açmaya başlayalım.
Evet arkadaşlar öncelik...
İlk elime gelen şey.
Ay biraz yerle beni.
<laughs> Gerçekten.
Kurbanın olayım.
Biliyorsunuz ki arkadaşlar burada hayatta kalmak için tabii ki bir şeyler yiyeceğiz.
Keşke.
Ateş yakacağız. Ateşte böyle marshmallow yapmayı planını kurdum. O yüzden böyle onu yerlemek için yelpaze aldık.
Ne kadar güzel hayaller kurmuş. Ben hayatta kalmanın hayalini kurdum arkadaşlar. Valla mangalı iyi düşünmüşsün abi, marshmallow'lu.
Evet. Zeytinyağlı fasulyemiz var.
2 adet mat aldık. Tabii ki de yanında çadırımız da var arkadaşlar. Akşam kalacağız biliyorsunuz ki. Burada 2 kişilik bir çadır.
Peki senin önemli şeylerden gidip benim sadece yemeği düşünmem. Gerçekten tabii ki de acıktım Pınar.
Acıktın mı harbiden? Niye?
Şu doğada güzel yemek yemeyeceksek ne yapalım?
Dur 2 dakika. Ay sen her yerde, sana kalsa her yerde yemek yersin ki sanki doğada olsa ne olmasa.
Ton balığımız.
Bakın ben söylüyorum, bir çadır, 2 mat. Yanımızda hemen şöyle koydum. Evet devam et şimdi abicim yemeklerden.
Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kamp yastığımız var. Tam takır geldik.
Aç kalmayacağız burada, çok belli.
Evet.
Ama ben neyden korkuyorum abicim? Yılan dedi.
Evet.
Yılan varmış burada.
Bence sen onu korkmaktansa gel burada bir çadır kur. Ben de gideyim senin için ot toplayayım. Dalları keseyim, odun keseyim, ne dersin?
Çadır kurmak bana mı kaldı?
Birimiz bölüşmek zorundayız yani işe.
Hani pes, tamam yaparım.
Tamam.
En azından denerim.
Ben deneyeceğine inanıyorum. O zaman sen burada çadırı kur. Ben de gidiyorum. Senin için çalı toplayayım. Büyük odunları parçalayıp geleyim. Ne dersin?
Bu odunu nereden bulacaksın?
Ben bulurum. Orman kocaman orman. İstediğim yere giderim.
Sen sanki evine gelmiş gibi rahatsın. Ben bunu anlamıyorum. Bak bu çocuk niye bu kadar rahat? Sen de
Böcek ilacımız bundan sonra Allah'a emanetiz.
Allah emanet gerçekten de. Sen bir of sıktın diye ne bu kendine güven? Kene yapışıp seni öldüremiyor mu?
Bir anda Herkül oldu baba gerçekten.
Bir anda kasları falan çıktı bir anda, böyle şeysin şu an.
Evet.
Yenilmezler.
Pınar çadır kuruyor arkadaşlar. Ben de çalı toplamaya gidebilirim. Arkadaşlar şimdi böyle yanacak şeyler almamız gerekiyor. Evet, bir sürü çıramız var, kömürümüz de var. Ama mecbur şu tarz tahtalar gerekiyor. Bakın bence bunlar çok ideal. İki tane kaptım, süper. Elimizde baltamız. Aa, burada bir sürü var arkadaşlar. Hemen bunları toplayalım. Arkadaşlar burada şöyle bir çevreye bakıyorum. Yani böyle bir pislik görmedim. Gerçekten videodan sonra oturup poşet getirdim yanımda. Toplayabileceğim çöpleri toplayıp götüreceğim arkadaşlar. Çünkü bu kadar hiç böyle bir şey görmemiştim. Çok şaşırdım. Lütfen siz de doğayı kirletmeyin arkadaşlar. Toplamaya devam ediyoruz. Az daha kafamı uçuyordu. Şunları da alalım. Alperen ne dersin, yetmez mi ya? <laughs> Benim ama tembellik. Şu kadarla ateş mi yakacağız? Daha çok toplamam lazım arkadaşlar. Şunu kesmem yok mu? Az daha yüzüme fırlıyordu. Evet. Benim şey baltayı burada bıraktım. Şuralardan biraz daha toplamaya devam edelim. Acaba Pınar şu anda ne yapıyor? Kurabiliyor mu? Gerçekten çok merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, Burak Bey beni bıraktı bu çadırla birlikte. Kendisi odun toplamaya gitti. Ben nasıl yapacağım çadırı hiçbir fikrim yok. Bakalım göreceğiz hep beraber. Neden yazı tura atmadık hiç anlamamış olmakla beraber şu anda bu çadırı açıyorum. Evet, neyse ki nasıl yapılacağına dair gösterim var. Evet, şuraya bir artık şey yapalım, kuralım. Şimdi şöyle bir açayım. Bu envanteri yukarısı mıdır? Bu nedir? Nesidir? Bu tentesi. Tamam, ilk önce aşağısını yatırayım ben o zaman. Şuradan bir bakayım. Ay bu çok parçalı bir şey. Allah kahretmesin.
<laughs> Böyle direkt içine girsem olmuyor mu? Ellerimde şeyler var arkadaşlar. <laughs> Gördüğünüz gibi. Çubuklar. Şimdi çaprazlama daldıracağım bunları. Arkadaşlar ben bunu yapıyorum ama abim acaba şu an ormanın içinde ne yapıyor odunları toplarken?
Arkadaşlar gelin birazcık daha şu ilerlerden toplamaya devam edeceğiz. Hava mis gibi diyeceğim. Gerçekten mis gibi ama ekstra sıcak yani. Özellikle de bugün de bu videoyu seçmiş olmamız bizim yaptığımız challenge'ı daha da zorlaştırıyor. Şu anda bakıyorum böyle ne alabiliriz güzel yanacak. Mesela şurada arkadaşlar çok büyük bir odun var. Tabii ki bunu bu kadar büyüklüğü işimize yaramaz. Bunu kesmemiz gerekecek. Süper. Bunlar bir burada dursun arkadaşlar. Gelin birazcık daha alacağız. Arkadaşlar orada efsane bir kütük gördüm. Orada gerçekten bizim işimize yarayacak bir odun alabiliriz. Kocaman. Burada kopmuş bir ağaç var arkadaşlar. Bence bundan kesinlikle almamıza hiçbir sıkıntı yok. Sonuçta kopmuş. Bu var ya nasıl yanar. Pınar bunu gördüğünde sevinecek. Bana bak ama sanki köyde yaşayan dedeler amcalar gibi. Bugün kardeşimi mutlu edeceğim. Biraz daha şöyle toplayalım. Canlarım ben bunların bize yeteceğini düşünüyorum. Zaten topladığımız bir sürü odun vardı. Onları da alıp hep beraber Pınar'ın yanına gidiyoruz.
Vay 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 vay. Bak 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 bak. Bak bak. İnanamazsınız ya. Yapıyorum işte ya, şaka gibi. Çok zor bir şey yapıyormuşum gibi ama. Ama olsun, bana inanamayanlar vardı. Gördüğünüz gibi şaheserim. Evet, şimdi kılıfına bir bakalım şöyle bir. Dağ ayıları bizi görmesin diye üstümüzü örteceğiz arkadaşlar. Balkondan halı silkeleyen teyzelere benzedi.
Hop hemşerim ne yapıyorsun?
Aa, sen de mi burayaydın?
İnanamıyorum.
Woo!
Kardeşim topladım geldim sana odun.
Ay maşallah abime benim.
Bayağı bir topladım Pınar gerçekten. Çok ter döktüm, çok zorlandım.
Helal olsun.
Ama görüyorum ki Pınar gayet iyi gidiyor.
Evet abicim, gördüğün gibi.
Helal olsun, bu kadarını beklemiyordum. Çadırı yaptığın için memnun musun yoksa sen toplamaya gitmek ister miydin odun?
Ay çok memnunum.
Bir şey söyleyeyim, odun işi çok zor.
Böcek.
Ben ne kadar böcekler gördüm Pınar gerçekten.
Ha, onu soracaktım sana. Ne kadar böcek gördün abicim?
Bayağı bir gördüm. Sineklik kısmını ben şimdilik kapalı tutalım.
Evet, içeri bir şey girmesin. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çadırımız hazır.
Evet.
Çok mutluyum şu anda. İçine matlarımızı da yerleşelim bence.
Evimizi kuralım diyorsun tamamen.
Aynen öyle. Al bakalım sen, ben onu toplayacağım.
Tamam. Ben hatta içeri girip arkadaşlar yatağımı yerleştireceğim. Şöyle. Oo.
Girmişken benimkini de yerleştir. Abi kayboldun içinde. İyi misin?
<laughs> Evet arkadaşlar şu anda serdim. Yastıklarımızı getir Pınar. Yorganımız burada.
Tamam.
Şu anda eksik olan tek şey yastıklarımız.
Abicim al yastıkları da.
Ver canım ver. Yastıklarımızı da ver. Karnım acıkıyor yalnız Pınar. Birazdan şöyle bir şeyler yiyelim.
Tamam tamam yapacağız, merak etme. Sen şu yastığı...
Oh. Çıkıyor yastıklarımız. İnanıyorum. İnanmıyorum. Mükemmel. Burada bence bir şey olmaz ya. Ben şimdi böyle rahat gündüzken konuşuyorum arkadaşlar ama umarım böyle bir yırtıcı hayvan falan yoktur burada. Arkadaşlar çadırımızı zaten bildiğiniz gibi kurduk. Bence hava hazır böyle şeyken zaten gelmişiz. Ben biraz açıkçası eğlenmek istiyorum. Yanıma frisbee getirmiştim. Pınar'a soralım frisbee oynamak ister mi? Pınar, frisbee'ye ne dersin?
Tabii ki oynamak isterim. Hadi oynayalım.
Gel kaldır beni buradan.
Hadi yaptığım o güzel çadırdan artık kalkma vakti geldi.
Hoppa!
Rahat buldu tabii arkadaşlar.
O zaman frisbee oynuyoruz. Pınar, frisbee'yi yolluyorum.
Yolla bakalım.
Hani keşke bana yollasaydı.
Rüzgar o tarafta ya, o yüzden. Benden kaynaklanmıyor.
Aynen abicim.
Tamam, senin atışını göreceğiz.
Bilerek ormanın içine atıyor ki gireyim beni ısırsınlar diye.
Yolla.
Al o zaman. Frisbee dediğim böyle atılır. Bak sana attım direkt.
Güzel attı gerçekten. Şimdi rüzgarı hesaplamaya çalışıyorum. Bakayım atabilecek miyim?
Ha Rüzgar abi.
Fena değil de.
Hani yakınlaştın.
<laughs> Pınar ormanın içine gitti ya.
Ay ben onu alamam.
Sen attın, sen alacaksın.
Abi vallahi alamam onu.
Arkadaşlar siz söyleyin, böyle bir şey mi var? Pınar attı, Pınar alacak.
Ama nasıl alayım?
İkimizin de bacakları tam, gel beraber gel. Gel. Benim seninle başım belada.
Teşekkür ederim.
Nasıl hemen diyor ki abim gider alır. Bak ya.
Abim oradan yılan çıkarsa.
Bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, ne Pınar'ın girmesini istiyorum ne de ben girmek istemiyorum ama Pınar'ı şu anda bu sıkıntıya sokmak istemedim.
Şu dalla alalım onu, dalla.
Tamam ya, giriyorum. Kazamız mübarek olsun.
Dur şu uzun dalla al onu. Gel.
Hadi ver.
Sen elini değdirme o böcekli yerlere.
Daha günün başında başımız beladan çıkmıyor.
Gerçekten ya. Daha bismillah geldik.
O nasıl bir atıştı peki?
Bilmiyorum abi, dikkatli ol. Çok böcekler sanki orada sarsılıyor oralar.
Alamıyorum Pınar.
Ay ısıracaklar kollarını hadi.
Of, bir şey battı ama aldım. Aldım arkadaşlar. Oyunumuza kaldığımız yerden devam edebiliriz.
Ay benim işleri başarma şeklim.
Attempt 2.
Ha bir de öyle komik ses çıkıyor ki onda.
Bizim ellerde bir şey var. Ne atıyorsak ağaca çarpıyor.
<laughs> Aynen.
Ah!
Yok kafamı da kes. Sen de ama yeter.
Kötü mü attım ya? Bence fena değildi. O tutamadı.
Abi yine aynı yere gitti o iğrenç yere.
Arkadaşlar gerçekten ıssız ormanda kışın kalma falan fasafiso. Herkes gelsin de yazın denesin. Ben böyle bir şey görmedim. 40 derecenin altında tişörtümün sırıldığını görüyorsunuz. Sıksam zaten su çıkacak. Nefes alacak bile halim yok. Şu an bir su içsem gerçekten bir litreyi diklerim. Bir dakika, tuvalet yok. O da ormanın en büyük sıkıntısı gerçekten. Bunu hiç hesaba katmamıştım.
Ay çok kötü burası.
Aldın, helal olsun.
Elimle almadım, ayaklarımla ata ata geliyorum.
Süpersin. Abartma sen de.
Ay nasıl böcekler vardı biliyor musun? Abi daha oynayamayacağım, su bombası oldum, yoruldum.
Nasıl? Pınar keşke böcekle kalsak gerçekten. Düşünsene gece tilki geliyor, yaban domuzu geliyor, bir şey geliyor.
Sus, öldürürler bizi.
Çok sıkıntı gerçekten.
Yerler etlerimizi, insan eti. Onlar yer.
Gel biraz oturalım, biraz su içelim, dinlenelim. Gelin arkadaşlar.
Ay hadi gel.
Ah! Nasıl susamışım. Arkadaşlar 1,5 litrenin zaten yarısını kafama diktim. Gerçekten böyle bir şey yok. Oh!
Çok kötüyüm ben var.
Zaten yorgunduk. Bir de üstüne frisbee oynadık. 2 kat yorulduk.
Ay.
Karnım da acıkıyor ama kendim biraz daha acıkmaya şey yapacağım, alıştıracağım.
Bence de.
Daha sonra yiyeceğim.
Of abi ben çok sıkıldım. Kalkıp bence biraz yürüyelim, keşif yapalım. Ne diyorsun?
Aslında biraz ortalığı keşfetmemiz güzel olabilir.
Bence de. Şöyle doğayla iç içeyiz de görmüş oluruz ne var ne yok.
Hadi o zaman ne duruyoruz?
Keşfetmeye çıkalım.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar sonuçta bir gece boyunca burada kalacağımız için nelerle karşılaşacağız, ortam nasıl bir yer görmemiz tabii ki güzel olacak.
Aynen öyle. Gidelim bakalım.
Hazır hava kararmadan görecek olmamız daha güzel.
Daha az korkutucu olur demiyor da daha güzel diyor.
Kesinlikle. O öğlenin sıcağına göre şu an hava zaten arkadaşlar birazcık daha duruldu. Asla yaprak pırdamıyor. Hala sıcak diyebiliriz.
Çok nem var hala.
Ben hala şeydeyim yani, en sıcak.
<gasps> Şu örümcek ağına bak.
Yok arkadaşlar, örümcek falan, böcek, hak getire. Ben artık şeyden korkuyorum, böyle yabani ve tehlikeli hayvanların olmasından.
Çok kötü.
Neticede ormanın içindeyiz yani, her şey olabilir. Olmaması aslında anormal olur.
Aynen öyle.
Pınar, bunları söylüyorum, umarım korkmuyorsundur.
Korkuyorum. Hiç belli etmiyorum arkadaşlar ama gerçekten çok korkuyorum.
Ama yapacak bir şey yok.
Başımıza inşallah kötü bir şey gelmedi.
Yılan değil değil mi bu?
Abartma abi, ip.
Ha, ne bileyim.
Benim olayları büyütme şeklim.
Her şey olabilir.
Yok gerçekten hayatta kalmak çok zor.
Bir şey söyleyeyim, sanki şu tarafta deniz var.
Aa evet.
Dur bakalım, o tarafa doğru gidiyoruz.
İnanamıyorum. Uçurum.
Evet, uçurum ama manzara mükemmel arkadaşlar.
Aa ben şok. Ay, manzara mükemmel gerçekten ama.
Şuraya şöyle bir oturmak istiyorum ben ya gerçekten.
Abi bir şey yer seni.
Yerler böcek dolu ama olsun arkadaşlar, değer şu anda.
Vallahi.
Keyfim çok yerinde. Kamp yaptığımız alana yakın bir yerde böyle bir uçurum ve deniz varmış.
Ama buraya gece geldiğimizi düşünsene, ölürüm korkudan.
Mükemmel. Ama ne diyorsun, gece ne geleceğiz buraya?
Allah'tan şey yani gün batımında geldik tam.
Hava kararmadan iyi zamanda geldik gerçekten.
Evet evet.
Kutuya bakar mısın? Uzaydan <laughs> düşmüş gibi değil mi?
Gerçekten o ne? Gidip bakmamız yok mu? İçini açalım onu.
Hangi kutuya? Aa gardırop o.
Orada ne arıyor?
<laughs> Biri gardırobunu düşürmüş.
İçinde acaba uzaylılardan bir mesaj var mıdır? Olabilir mi Pınar?
Hadi indik buradan uçurumdan aşağı yuvarlana yuvarlana gittik baktık.
Allah korusun.
Niye denize de girerdik?
Pınar ne denizi, akşam üzeri olmak üzere.
Aynen. Oh burası bir güzel esiyor ki.
Gerçekten burası çok iyi esiyor arkadaşlar. Bütün gün o terledikten, yorulduktan sonra şu anda ilaç gibi geldi bu esinti.
Aynen öyle.
Keyfim yerinde Pınar, sen ne düşünüyorsun? Şu ana kadar çok iyi gidiyoruz.
Ben şu ana kadar çok iyi gidiyoruz. Bakalım gece nasıl geçecek bizim açımızdan. Çok merak ediyorum.
Evet.
Hayatta kalmak zor olacak gibi ama başarırız. Bunun da üstesinden geliriz. İnanıyorum ben.
Bence de yaparız. Sadece şunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu ormanda geceliğin ne tür hayvanlar buraya geliyor, ne oluyor bilmiyorum. Yani bundan biraz korkuyorum. Seni korkutmak istemiyorum ama bunu bil yani, böyle bir ihtimal var sonuçta, ıssız bir yerdeyiz.
Evet bundan da.
Bakalım birazdan arkadaşlar zaten kamp alanımıza döneceğiz. Çok da orayı yalnız bırakmamıza gerek yok.
Evet.
Gideriz şöyle bir yemek yeriz çünkü benim karnım hafiften acıkmaya başladı.
Evet gidelim yavaştan yemek yapmaya başlayalım hatta.
Değil mi? Bir yemeklere girişelim. Aslında çok da yapacağımız bir şey yok arkadaşlar.
Evet.
Çünkü market alışverişimizi yaparken zaten genelde konserve tercih ettik. Yemesi kolay olsun diye.
Aynen çok uğraşmamış olacağız hem de mis gibi.
Oh.
Oh.
Hadi o zaman kamp alanımıza gidebiliriz.
Uf, Allah kahretmesin arkadaşlar, şu yerimizi bulacağız diye var ya ödüm patladı ya.
Yolda gelirken görmediğimiz böcekler, çekirgeler.
Ay ay.
Arkadaşlar bir tane çekirge üzerime <laughs> Zıpladı gerçekten. O an korkuyla böyle zaten attım onu, bağırdım falan.
Yemin ediyorum ben de çok korktum. Sonunda yerimizi bulduk ama burası da o kadar karanlık olmuş ki arkadaşlar.
Evet, yavaştan karanlık çöküyor.
Evet, ne yapacağız biz şimdi?
Ateşimizi yakmak için zaten topladığımız odunlar hemen çadırımızın sağ tarafında. Bunlar burada bir kalsın.
Ama abicim bir an önce ışık falan yakmamız lazım. Burayı göremeden.
Işığı yakabiliriz bence aynen, çünkü gerçekten çok karanlık oldu. Süper oldu şu anda. Gelin arkadaşlar.
Evet. Bir de mesela şunu yaksam şöyle. Heh, önümüzü görelim yani.
Bence de.
Böyle olmaz arkadaşlar. Hava karardı çünkü ve çok korkunç duruyor. Anlatamam size. Baya ben korkmaya başladım.
Sen ıssız ormanı ne sandın?
Gerçekten tam anlamıyla ıssız.
Evet, gündüz arkadaşlar ıssız orman geceliğin tam anlamıyla bir ıssız orman oluyor. Yani gündüz bence o kadar da korkunç değildi. Ama artık hava yavaştan kararıyor. Benim de karnım cidden acıktı. Burada kaşığımız var, bir sürü konservemiz var. Ama buradan seçip beğenip alıp yiyorum.
Ateş yakmayacağız mı?
Tamam, o zaman önce ateş yakalım, sonra yemek yiyelim.
Bence de. Hadi.
Şimdi ateş yakmak.
Nasıl yakacağım?
Eyvah eyvah. Nerede yakalım?
Göster hünerlerini canım abicim.
Bana niye bakıyorsun? Bunu beraber yapacağız.
Vallahi hiç umurumda değil, yapacaksın bunu ya.
Arkadaşlar bence tahmin ettiğin kadar zor değil.
Çadırı ben yaptım, bunu sen yapacaksın. Ben bu karanlıkta ben artık yerimden kalkamam.
İyi de çadır, o sırada görev dağılımı yaptık. Ben de gittim topladığım her şey, ağaç budadım Pınar.
E tamam, ben de yemekleri hazır edeyim önüne.
Kopmuş ağaçları.
<laughs> Sen bari ateş yakarken ben yemekleri hazırlayayım.
Öyle bir şey yok. Anca beraber kanca beraber, ne dersin?
Hiç demem onu. <laughs> Hiç onu istemem yani şu anda.
Pınar, işimiz kolay. Bak zaten burada bizim tutuşturucu jelimiz var. Bir sürü burada çıramız var. Tamam, bunları şöyle bir alıyorum.
Gerçi doğru söylüyorsun.
Aynen.
Odun da topladım bir sürü.
Yerlemek için zaten burada bir plastiğimiz var arkadaşlar. Topladığım zaten çerçöp var. Onları da buraya getiriyorum. Şuraya bence ateş yakabiliriz. Ne dersin? Masamızın hemen sol tarafına.
Olur olur.
Mantıklı mı? Tamam.
Bence de çok iyi olur.
O zaman yakacağımız eşyaları arkadaşlar ben şöyle şuraya öncelikle bırakıyorum. Hemen az önce topladığım o dalları budakları buraya getiriyorum. Evet, ateşimizi bence burada yakabiliriz. Şöyle eşyalarımızı tekrardan buraya alalım. Şimdi gelelim.
Alaycı kuşlar ötüyor arkadaşlar.
Evet, bu arada gerçekten geriden böyle farklı sesler geliyor arkadaşlar. Kuş sesleri.
Çok farklı kuş sesleri duyuyorum. Bu hiç normal.
Varsın kuş sesi olsun ama Pınar.
İnşallah kuş sesidir.
Şurada kurt sesi olup uluyacağına kuş sesi olsun. Beni korkutmuyor şu anda arkadaşlar.
Çok korkunç. Yine de çok korkunç. Ben çok tırstım.
Benim bir sorum var. Alperen, bunu şimdi yakmak için şöyle bir alan açmamız gerekecek mi?
Taş toplayıp etrafını çevirirsek olur.
Mantıklı. O zaman hızlıca hemen taş toplayalım.
Öyle bir...
Ne dersin Pınar?
Nerede bulacağız taşı?
Vallahi bilmiyorum, arayacağız. Let's go. Şu anda arkadaşlar taşlarımızı düzeltiyoruz, diziyoruz. Evet, aslında böyle C şeklinde olması yeterli.
Bence de. Hatta biraz daha daraltayım bu daireyi.
Aynen. Evet.
Ay inanamıyorum.
Şöyle üstüne koyalım.
Bunları yapabildiğime inanamıyorum şu an. Şunu daraltmak bile yani çok ilginç.
Gerçekten arkadaşlar o taşları toplamaktan ellerimiz kir içinde kaldı. Oh.
Evet. Ne yapacağız şimdi?
Evet, şu anda ne yapacağız şimdi? Ateş yakılırken ilk aşamada ne yapılırdı? Çıraları araya sokalım mı?
Çırayı tutuşturmamız lazım.
Al sana çıra.
Bu nasıl çıra ya?
Bu nasıl çıra?
Bu bildiğin çikolata. Beyaz çikolata.
Gerçekten ha. Pınar, ben çakmak bulup geliyorum.
Tamam hadi.
Pınar, yakıyorum.
Hadi yak bakalım.
Hadi bismillah. Bunu direkt böyle yaksam tutuşur muyum?
Evet, tutuştur onu. Sonra arasına sok. Ver bana o zaman bir şunu. Ben yapacağım.
Nasıl? Pınar, iddialısın bakıyorum. Elini yakma, dikkat et.
Çok iddialısınız Pınar Hanım.
Çok korkuyorum her an patlayacak diye. Gel.
Gel gel. Evet.
Vallahi oluyor galiba.
Pınar başarıyoruz, çak.
Dur, dur duman sönmesin.
Dur.
<laughs> Ay bir şey geldi.
Orman bölgemizi kötü ruhlardan arındırıyoruz.
<laughs> Tütsülüyor sanki ya, delirme.
Şöyle. Tütsüledik.
Başımıza korkunç şeyler gelmesin de.
Pınar nereden geldik buraya ya? Yemin ediyorum şu anda arkadaş.
Vallahi.
Oluyor oluyor.
Oluyor oluyor vallahi.
Bir an korktum olmuyor sandım.
Yerliyim mi şimdi?
Şu an biraz erken. Şöyle üzerine bu çok iyi yanar.
Aa, aa.
Şöyle. Tabii.
Gel şu tarafa bakayım.
Yavaş, şu an değil. Şöyle birazcık daha ufak.
Çok iddialı maşallah, biliyor bu işi.
Arkadaşlar ne diyorsunuz? Bence güzel gidiyoruz.
Evet evet, güzel oluyor gerçekten.
Daha ne olsun? Oo.
Yerliyim. Sanki oradan insan sesi geldi. Bir saniye bakacağım.
Pınar ne saçmalıyorsun?
Allah belamı ki bir ses duydum. Neyse kendimi korkutmuyorum. Yansıma duymuşumdur bir şey ya.
Jel sıkayım mı üstüne? Evet, biraz şöyle jel sıkalım.
Oh vallahi daha hızlı oldu.
Pınar çok iyi.
İnanamıyorum.
Ben de inanamıyorum şu anda.
Vallahi ateşimizi yaktık arkadaşlar.
Oley be, bir şey söyleyeyim mi? Çok sevindim şu anda. Oh.
Gerçekten çok tatlı oldu.
<laughs>
Isınmamıza hiç gerek yoktu ama.
Asla yok. Elimi koydum, pişman oldum zaten.
Ama olsun, marshmallow yaparız.
Tabii zaten yapacağız.
Aynen. O zaman bu yanmaya dursun. Yemeğimizi yiyelim sonra marshmallow yapalım.
Hadi o zaman yemek yemeye.
Hadi.
Evet Pınar, karşımızda hem makarnalı ton hem de 4 tahıllı ton var. Hangisini yemek istersin?
4 tahıllı ton ne demek?
Evet, içinde böyle tahıllar var, güzel. Bunlar zaten kolay, konserve şeyler aldığımız için rahatız.
Evet. Diğerleri neymiş?
Kinoalı var orada, yemek istersen.
Zeytinyağlı fasulye. Vallahi canım çok çekti diyemeyeceğim.
Ben makarnalı yiyeceğim. Sen de istiyorsan o ne?
Evet ben de bunu yiyeyim o zaman.
Karnımızı doyurmamız lazım arkadaşlar. Ben uzun süredir aslında acıktım. Yeme vaktim çoktan da geçti yani.
Benim de vallahi.
Şu arada bir ateşimizin güzelliğine bakar mısınız?
Çok güzel yanıyor ya.
Her şey tıkırında gidiyor, keyfimiz yerinde.
Çok şükür çok şükür vallahi.
Şöyle sana kaşığını vereyim. Onunla yemek zorlanabilirsin.
Ha, evet doğru dedin onu. Ver canım sağ ol. Nasıl hissediyorsun abicim burada olduğumuz için?
Vallahi huzurluyum Pınar. Çünkü artık akşam olduğu için zaten o gündüzün sıcak hali yok. Hala mı terliyorum? Evet, çünkü yazın ortasındayız. En sıcak gündeyiz.
Evet.
Bir de üstüne ıssız ormandayız. Arkada cırcır böceklerinin sesi. Aslında yani genel olarak keyfim yerinde.
Hani bir tek inşallah cırcır böceğidir de.
Ya Pınar işte o beni korkutuyor.
En çok korkutan şey bak.
Gerçekten arkadaşlar,
Artık kurdu kuzuyu geçtim, yılanı geçtim. Yemin ediyorum şey hani.
yok yok, ben şeyden korkuyorum. Yani kamp alanında gece mesela kalırken ya da ilerleyen saatlerde nelerle karşılaşacağız arkadaşlar.
Hı.
Çünkü bunu gerçekten belki de şu an biz tahmin bile edemiyoruz. Böyle bir ıssız ormanda ilk defa kalıyoruz çünkü. Bu arada arkadaşlar lütfen hala videoyu beğeni atmadıysanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bakın sizler için ıssız ormandayız şu anda.
Evet arkadaşlar. Gerçekten de. Sizler için aşklar hep. Bak lütfen abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Evet.
Arkadaşlar bu arada size şöyle bir yemeğimi göstereyim. Bence gayet güzel.
Hı.
Ton balıklı makarna, daha ne olsun. Oh, afiyetle tadına bak.
Ton balıklı makarna mı?
Benimki makarna. Güzeli kaptım.
Benimki kötü. Ben bunu yiyemeyeceğim galiba.
Bir şey söyleyeyim mi? Çok iyi.
Ben doydum.
Niye?
Çok Benlik değildi bu.
Aç aç olmaz Pınar. Bir şeyler daha yemen lazım.
Tamam, ben yiyeceğim daha sonra ama bunu yiyemem ben şu an.
Öyle mi?
Evet, makarna güzel mi?
Vallahi ben beğendim.
Bir seninkinin tadına bakabilir miyim o zaman?
Arkadaşlar Burak Bilir'i aç düşünebiliyor musunuz? Olmaz. Yani gücümü toplamam lazım ki akşam böyle bir yaratık maratık bir şey gelirse onunla savaşabileyim. O sırada arkama dönüp kaçıyorum.
Bayağı güzel.
Makarnamı yiyorsun. Afiyet olsun. Yok şaka yapıyorum.
Al.
Gerçekten yiyebilirsin. Ben buradan başka bir şey yerim. Seninkinin tadına bakayım mı?
Yok yok abi, al.
Kendimi şey gibi hissettim arkadaşlar. Bir challenge'ı kaybedip de şu anda ceza yiyormuşum gibi. Pınar'ın o az önceki suratını gördüm ya.
Ya ben çok beğenmedim. O bana hitap etmiyordu o yüzden.
Hani bir gerek var mı böyle bir yiyeceğe?
Al.
Arkadaşlar o zaman biz şu doğa sesimizde güzelce yemeğimizin tadına varalım. Birazdan ateş başında.
Marshmallow pişirirken sizlerleyiz.
Evet arkadaşlar ateşimizin başına geldik. Keyfimiz aşırı yerinde şu anda. Pınar marshmallowlarımızı çıkartıyor inşallah bakalım <laughs> paketinden.
Kesinlikle. Heh, tamam.
Heh.
Çubukları da getirdim.
İşte günün en sevdiğim anındayız şu an.
Şimdi marshmallowları dizeyim.
Oh! Aa, öyle mi yapacaksın? Bence teker teker pişirelim, ne dersin?
Öyle olsun, al bakalım.
Evet.
Bacaklarım yanıyor arkadaşlar şu an.
Benim de çok aşırı sıcak.
Çok kötüyüm.
Biraz daha yakınlaştırsam mı?
Ay sıcaktan patlamak üzere bak. Elimizi yakmayalım böyle yaparken. Çok sıcak ya.
Gerçekten çok sıcak. Aa, sıcakta.
Ama yanıyorum.
Yazın ortasında bunu yapmak arkadaşlar nasıl bir fikir emin olamadım gerçekten. Kollarım, bacaklarım şu anda alev.
Vallahi benim de.
Şu anda kutuplarda olmayı tercih ederdim.
Oh. Sanki ben de bir öyle isterdim ya.
<laughs>
Normalde hiç sevmem soğuğu ama yani arkadaşlar bu sıcağa da gelemiyorum. 2 kat sıcak çünkü.
Acaba pişmiş midir? Pek sanmıyorum.
Yok, biraz akışkan olması lazım bunun.
Of bacaklarım yandı. Ben şöyle pişireceğim.
Çok mantıklı.
Oh.
Çok mantıklı yani. Vallahi eriyor. Bak böyle birazcık daha Hayır, biraz daha yanması lazım abi olması.
Olmuş. Bunlar uzuyor zaten.
Öyle olmuş sayılmıyor.
Ben çok yanık sevmiyorum.
Daha fazla sıcağı tutmamak için diyor bu arada. Bayağı iyi ama azıcık daha yakacağım. Yanık daha güzel.
Pınar bu marshmallow'un yanında ne güzel gider biliyor musun?
Ne?
Sana korku hikayesi anlatmam.
Hiç güzel gitmez abicim.
Çok güzel gider.
Bak hiç güzel gitmez.
Arkadaşlar.
Zaten simsiyah bir alandayız. Bak yemin ediyorum sağımız solumuz gözükmüyor.
İşte bu ortamda daha çok sarar zaten. Sen marshmallow'un tadına bak.
Ay.
Hemen telefonumu alıp geliyorum. Evet Pınar, hikayemi buldum.
Ne? Oku.
Pınar uzun zamandır hayalini kurduğu yalnız kamp macerası için Gölge Ormanı'na gitmeye karar verdi.
Bak bir de.
Orman adı gibi karanlık ve ıssızdı. Çadırını kurduktan sonra etrafı keşfetmeye başladı. Güneş battığında ormanın derinliklerinden gelen garip sesler durmaya başladı.
Bak abi ya.
Bir an için duraksadı ve kalbinin hızla çarptığını hissetti. Aniden çalılıklar arasından beyaz, gölgemsi bir silüet belirdi. Pınar korkuyla geriye çekildi ama silüet ona doğru ilerlemeye devam etti. Ne yapacağını bilemeden kaçmaya başladı. Fakat ormanın içinde yolunu kaybetti. Her adımda silüet daha da yaklaşıyordu.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bu marshmallow'u alırım abicim, sana yediririm.
Tam umutsuzluğa kapıldığı anda karşısında eski, terk edilmiş Bir dakika.
Ben kalkıp eve gidiyorum, yemin ediyorum. Bak marshmallow da attım ya, bak çıldıracağım şimdi ya. O sesi duydun mu?
Arkadaşlar, arkadaşlar şu arkadan bir ses geldi. Yemin ederim size.
Neydi o? Ben böyle şeylere gelemem abi ya.
Bir şey söyleyeyim. Pınar, Pınar, Pınar biri olabilir mi?
Bak.
Bir şey söyleyeceğim. Ne yapsak? Bir şey söyleyeceğim. Ben gerildim şu anda.
Bir de utanmadan hikaye anlatıyorsun bana. Yemin ediyorum çok gerildim. Ben böyle burada kalamam. Gerçekten çok ciddiyim.
Ben sana bir şey söyleyeceğim. Orada ne olduğunu öğrenmeden bu gece rahat yatamayız burada. Tamam mı? Bak yemin ederim orada arka...
Ya yeter!
Kim var orada? Ses ver!
Kimse falan yok abi burada işte.
Bir şey hayvan olabilir mi?
Hayvan öyle ses çıkartmaz ya.
Bir şey saçmalama. Paranormal bir şey değildir arkadaşlar bence. Allah korusun en korktuğum şeylerden biri üç harfler falan değildir bence.
Ya.
Yani şu anda tek derdim şu. Ben bir hayvan olduğunu düşünüyorum. Yeter ki insan olmasın ya da böyle...
Ananı ama ya!
Orada Pınar ormanın içinde yürüyor yemin ederim. Çok kötüyüm Pınar.
Allah belamı ki ben burada bakamam, bakamam.
Oraya gideceğiz. Pınar mecbur gitmemiz lazım şu anda. Orada ne olduğunu arkadaşlar öğrenmeden çok büyük sıkıntıdayız şu anda.
Bu konuda Eyvah.
Ateşimiz sönüyor Pınar. Eyvah ateş de sönüyor. Ateşe kokusunu almış olabilir mi bir hayvan? Burada birinin yaşadığını.
Hayır, ateşin yakınına gelemezler. Tabii ki de uzak kalırlar ondan.
Ama o ormandan bir sesler arkadaşlar, bir şeyler geçiyor.
Ama bak tamam. Arkadaşlar hayatta kalmak istiyorsak, buraya da geldiysek bunları da göz ardı edemeyiz.
Of.
Bakalım rahat rahat yatalım bu gece. Gerçekten rahat rahat, yoksa başka türlü yatamayız.
Gidiyor muyuz?
Gidelim bakalım.
Gidiyor muyuz?
Gidelim bakalım.
Ay ne güzel, ben hikaye okuyordum Pınar arkadaşlar. Korktuğumuz başımıza geldi yemin ederim.
Aynen öyle. Ben sana dedim okuma diye işte. Al başımıza ettik bulduk.
Ver şu feneri bana.
Yapacak bir şey yok. Al.
Arkadaşlar gidiyoruz. O sesin nereden geldiğini öğrenmemiz lazım.
Ah Allah'ım Allah'ım ya. Nefret ediyorum böyle şeylerden ya.
Eyvah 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 eyvah. Ses şöyle ilerlerden gelmişti. Gel.
Ay çok kötü buralar, çok korkunç.
Ormanda Pınar ne yapacağız?
Hayır o ya bir kötü bir şeyse de ya da hiçbir şey göremeden geri dönsek rahat yatabilecek miyiz? Ne oldu?
Abi. Kaç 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 kaç.
Bir şey söyleyeyim mi? Asla yatmam.
Arkadaşlar yok, ben vazgeçtim şu anda.
Ben de vazgeçtim.
Yemin ederim hala oradan sesler gelmeye devam ediyor. Ne yapacağız?
Bence toplanıp gidelim ya.
Ben marshmallow falan da istemiyorum şu anda. Ateşimiz de söndü arkadaşlar. Bütün tadımız tuzumuz kaçtı şu anda.
Gerçekten tadım tuzum kaçtı. Ben hiçbir şey yapasım yok şu an. Bence o zaman ne yapalım biliyor musun? Gerçekten çadıra girelim. Bütün eşyalarımızı alalım, oraya kurulalım.
Ne diyorsun?
Sabah gün gördüğümüz an koş.
Topuklayarak kaçacağız arkadaşlar.
Aynen. Ya yemin ediyorum neler yaşıyoruz ya.
Ama biz ne bekliyorduk? Yani ıssız ormana gelip ne bekleyebiliriz ki arkadaşlar?
Aynen öyle. Belamızı buluyoruz sanki. Bir tane fener alırız içeriye.
Ben aldım yanımda.
Tamam dur gireyim.
Fenerimiz de var. Suyumu da şöyle koyayım.
Gel.
Siz daha bir de burada arabaya yürüyeceksiniz. Canlarım Pınar uyusun. Benim içim hiç rahat değil. Ben gerçekten en azından şöyle durabildiğim kadar durayım. Hava şöyle bir aydınlansın. En azından tahminimce bir 3-4 saat var. 3-4 saat burada telefonda falan takılırım. Yani bu videonun bu kadar zor olabileceğini tahmin etmiyordum. Artık nöbetim başlasın diyorum. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Şu anda çok gerginim. Videoyu kapatıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.